<clears throat> Merhaba. Bugün size ikinci bir kitaptan bahsetmek istiyorum. İngiltere'de çok bestseller olmuş bir kitap. Her gittiğim kitapçıda sürekli her yerde görüyordum. Başlığı benim de dikkatimi çekti tabii çünkü gerçekten çok ilginç bir başlıktı. Kitap Tim Marshall'ın, Tim Marshall 2 L ile bitiyor. Kitabın İngilizcesi de Prisoners of Geography, yani Türkçesi Coğrafyanın Mahkumları diye çevrilebilir. Bu kitap da çok önemli bir kitap ve çok eğitici bir kitap olduğu için yine Türkçe versiyonunun olma olasılığı yüksek diye düşünüyorum. Bu kitapla da ben çok şey öğrendim. Onun için sizinle paylaşmak istedim. Bu kitabı rahatlıkla diyebilirim ki bu kitabı okumanız Uluslararası İlişkiler Fakültesini bitirmenizle eşdeğer bir durumdur. Çünkü gerçekten ülkelerin coğrafyasının onların kaderinde ne kadar önemli olduğunu çok iyi açıklayan bir kitap. Ben bu kitap sayesinde bu sıcak denizler meselesini, Rusya ve sıcak denizler meselesini çok iyi anladım. Hep biliyorsunuz Rusya'nın bir sıcak denizlere çıkma derdi var. Bundan dolayı böyle sağa sola savaş ilan etme, Türkiye dahil olmak üzere Türkiye sıkıştırma Stalin zamanında bir sorunu vardı. Meğer orada kitap çok güzel açıklıyor bunu. Yani zannediyorsunuz ki Rusya'nın aslında denizlere çıkışı var ama kuzeyde çıkışı var. Fakat gerçekten yer küresine tepeden baktığınız zaman orada herkesin cirit attığını görüyorsunuz ki orada zaten çok fazla deniz de yok. Yani deniz olmaması buzul zaten orası. Gemilerin çok rahat hareket edeceği bir alan yok. O alanda da, o daracık alanda da Alaska üzerinden Amerika var, Kanada var, İsveç var, Norveç var, Grönland'la Danimarka var. Var oğlu var yani. <laughs> Japonya bile var kuzeyden falan. Çin de var hatta. Belki yok, Çin yok. Çin yok ama Japonya var. Dolayısıyla daracık ve asıl buzul alan, hareket alanı kısıtlı olan bir denizde herkes cirit atıyor. Tabii bu da Rusya'yı tatmin etmiyor. Pasifik Okyanusu'nda bir çıkışı var ama orada da çok dar bir koridor var. Yani şeye çok yakın, Japonya yine çok yakın. O dar bir koridoru iki ülke birlikte paylaşmaya çalışıyorlar. O da tam rahatlatmıyor Rusya'yı. Dolayısıyla Rusya'nın hep oldum olası böyle boğazlar üzerinden Akdeniz'de sıcak denizlere çıkma derdi var. Ve biz buradan anlıyoruz ki Denizlere çıkışı olan ülkelerin büyük avantajı var. Stratejik konum açısından ya da bir adım önde ileri olmak konusunda işte İngiltere'nin bir zamanlar böyle güneş batmayan imparatorluk olması denizlere çok rahat ulaşımı olmasıyla izah ediliyor. İşte hem çok ağaçları olan, dolayısıyla çok rahat gemi yapabilen ve hemen bütün okyanuslara rahatlıkla açılabilen bir ülke olması. Amerika'nın bugün bir süper güç olmasının arkası iki okyanusa da birden çıkış noktası olmasıyla açıklanıyor. Ve işte birçok daha sınır sorunu, işte Golan Tepeleri neden önemli, işte Kaşmir, Pakistan, Hindistan savaşı neden oluyor? Yani nasıl böyle hayati meseleler var. Aslında ben bu kitabı okuduğum zaman şunu da anladım. Yani savaş dediğimiz şeyin arkasında, ki bu da bana daha tatmin edici bir bilimsel bir açıklama gibi geldi. Yani böyle basit hırslar ya da işgalcilik eğilimleri yok. Gerçekten toplumların beka sorunları var. Yani bazı stratejik noktalar var. Komşu tarafından ele geçirildiği zaman gerçekten bekanız tehlikeye giriyor. Dolayısıyla bazen savaşmaktan başka çareniz kalmıyor. Yani her bir savaşın arkasında biraz da böyle milletlerin ayakta kalma, hayatta kalma mücadelesi var. Onun için belki de en iyisi ulusların ve milletlerin barış yapabilmeleri ve <clears throat> dünyayı olabildiğince birbirleri paylaşarak üzerinde yaşayabilmeleri ki her millet birlikte bekasını sürdürebilsin. Böyle birbiriyle savaşmak zorunda kalmasın. Bu ara benim hafızam, yani bilebildiği kadarıyla, yani okuyabildiğim kadarıyla tarihte birbiriyle savaşmış olan iki demokrasi yok. Varsa bilen bana söylesin lütfen. Hani benim bildiğim kadarıyla tarihte iki taraftan bir tanesi en azından bir diktatörlük olmuştur. Yani iki devlette demokrasi ise bir şekilde diplomasiyle sorunlarını çözmeyi başarıyorlar, savaşa gitmek zorunda kalmadan. <clears throat> Yani en son bildiğim savaşlara baktığım zaman işte Falkland Savaşı diyelim. İngiltere demokrasi, Arjantin'de junta vardı. Kıbrıs'ta bile savaş olduğu zaman Türkiye Yunanistan arasında, o zaman Yunanistan'da mesela junta vardı. Türkiye'de demokrasi vardı. Yani ikisi de demokrasi olup da birbiriyle savaşan iki devlet ben hatırlamıyorum. İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı hep Almanya'nın diktatörlük olduğu, monarşi olduğu, Kaiser'in olduğu yıllar ya da Hitler'in olduğu yıllar, Mussolini falan vesaire. E, gerçekten savaşa girmiş iki demokrasi ben pek hatırlamıyorum şu anda. Bilen varsa bana söyleyebilir. Bu kitap çok ilginç, çok şey öğrendim bu kitaptan. Vaktiniz varsa bunu da böyle sizinle paylaşmak istedim. Hoşça kalın.